Jiddu Krishnamurti'nin, ülkemizde Azmi Varan Hoca'nın belirttiği gibi bizler aslında saf bilinçle doğarız. Bir bebeğin bakışlarına baktığımızda da bunu anlayabiliriz, değil mi? O bakışındaki saflığı görebiliriz. Ama bu tabii şey demek değil. Bir bebek tekamülde doğmaz. Bebeğin bir kişilik geliştirmesi, bir yaşam sürmesi ve tekamüle gitmesi beklenir. İstisnasız bütün yaratılmışlardan bu beklenir. Gurdjieff'in dediği gibi kişilik özün besinidir. Ya da Carl Gustav Jung'un vurguladığı gibi insan hayatın bir kısmını sağlıklı bir ego geliştirmek için, kalan kısmını da o egodan kurtulmak için harcar. Krishnamurti burada neyin altını çiziyordu ya da Azmi hocamız? Biz saf bilinçle doğduktan sonra ailemiz, toplum, okul hayatımız, meslek hayatımız sürekli bize format atar. Ailemiz bize bir şey söyler, öğretmenlerimiz, arkadaşlarımız, çevremiz, iş arkadaşlarımız, yöneticilerimiz. Sen şöylesin derler bize, biz de ona inanırız, onu alırız, onu sahipleniriz. Çok akıllısın derler, çok akıllı olmak için müthiş bir gayret gösteririz. Ya da senin kafan çok çalışmıyor derler, İnanırız buna, benim zaten kafam çok çalışmıyor deyiveririz. Ya da bir sürü farklı şekilde zihnimiz sürekli koşullandırılır. İşte biz bu koşullanmalardan kurtulmaya çalışırız. Kimler? Farkındalık yolunda yürüyenler ya da tasavvuf yolunda yürüyenler ya da tekamülü için gayret sarf edenler. Bu koşullanmış zihni yeniden o saf bilince yakınsamaya çalışırız. Kur'an-ı Kerim'de bizim Allah fıtratı üzerine yaratıldığımız net bir şekilde belirtilir. Ve biz Tin suresinden şunu öğreniriz. Biz ahseni takvim üzere yaratıldık, esfele safiline itildik. İşte ahseni takvim bizim fıtratımız, esfele safilin ise formatımızdır. Biz formattan tekrar fıtrata doğru gitmeye çalışıyoruz. Gelelim bu konuşmanın en can alıcı kısmına. İşte ümmi demek, bütün bu bahsettiğimiz formatların hiçbirini yememiş demek. Resulullah Efendimiz yetim olarak doğmuş ve çok küçük yaşta annesini kaybetmişti. Bizim bildiğimiz manada bir eğitim almadı. O bizzat Allah tarafından eğitiliyordu. Yani tertemiz kalmıştı. Bu kadar büyük bir manayı kapsayan ümmi kavramının böyle küçük bir kavrama indirilmesine içim hiç el vermedi. Okuma yazma bilmemek ki bunun da hikmeti çok büyük. Çünkü biz buradan neyi anlıyoruz? Kur'an-ı Kerim'in doğrudan Allah'tan geldiğinin bir ispatıdır. Ancak Efendimizin saf bilinçte olduğunun da bizzat göstergesidir. Selam üzerine olsun.